Bildiğimiz bütün hikaye değişiyor. Bildiğimiz bütün iş yapış biçimi değişiyor. Bildiğimiz bütün iletişim yöntemleri de, pazarlama yöntemleri de, yönetim kavramları da, üretim kavramları da değişiyor. Çünkü yer kürenin ritmi değişiyor. İklim değişikliği, çevre kirliliği vesaire. Ve mesele yalnızca bu değişiklikten ibaret değil. Bu değişikliğin insanların tutum ve davranışlarında ürettiği sonuçlar daha çok şirketler açısından önemli. Bir yandan yer küredeki bu değişime ayak uyduracaklar varlıklarını sürdürebilmek için ya da işte ham madde ihtiyacını karşılayabilmek için ya da bugünün dünyasının ihtiyacı olan ürünleri ya da hizmetleri üretebilmek için. Ama asıl önemlisi yer küredeki bu değişimin insanların, toplumların, ülkelerin ruhunda, tutum ve davranışlarındaki değişikliğin ne olduğuna ayak uydurmak diye bir meseleleri var. Dolayısıyla konu sadece bir dijital dönüşüm meselesi değil. Ya da yeni bir alet çantasına yeni bir tornavida alıyoruz ya da elektronik çipli bir matkap icat olmuş onu alıyoruz kadar basit değil. Bütün bir alet çantasının zihin haritasının değişmesi meselesi.